Antalya Büyükşehir Belediyesi Su ve Atıksu İdaresi Genel Müdürlüğü'ne ait kanalizasyon terfi istasyonuna bakım için giren iki işçi ile onlara yardım etmek için istasyona giren bir vatandaş hayatını kaybetti. Olay Antalya'nın Döşemealtı ilçesinin Çıplaklı Mahallesi Fatih Sultan Mehmet Caddesi üzerinde saat yirmi iki sıralarında yaşandı. Terfi istasyonuna bakım yapmak için giren ASAT çalışanı iki işçinin yardım çığlığını duyan bir vatandaş da istasyona girdi. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine polis, sağlık ve kurtarma ekipleri sevk edildi. Yapılan çalışmada ASAT çalışanları Emin Akyüz ve Fırat Çiçek'le Mahmut Y isimli vatandaşın cansız bedenleri bulundu. Olay yerindeki görevlilerin maske taktıkları dikkat çekti. Üç kişinin elektrik akımına kapıldığı ya da gazdan zehirlenmiş olabileceği ihtimali üzerine durulurken cenazeler kesin ölüm sebebinin araştırılması için Antalya Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Olayla ilgili savcılık soruşturma başlattı. Ölüm haberini duyan yakınları ise olay yerinde sinir krizi ve baygınlık geçirdi. Bazı yakınları ise gözyaşlarına hakim olamadı. Olayın görgü tanıklarından İsa Toprak, biri içeriye girdiğinde düştü, diğeri de yardıma gelmişti. Daha sonra bir kişi daha geldi. Adı Mahmut'tu. İkisi ASAT elemanı, biri vatandaştı. Adamı çektiklerinde birden titreme geldi. Diğeri de kendini bıraktı dedi.